Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Vučić, Kosovalı Sırpları provokasyona gelmemeye çağırıyorum. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Kosovalı Sırpları provokasyona gelmemeye çağırıyorum ifadelerini kullanarak muhtemelen en zor gece bu gece olacak dedi. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Kosova'nın kuzeyinde şiddet olayları sonrası düzenlediği Ulusal Güvenlik Konseyi toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Kosova'nın kuzeyinde ikamet ve Sırplara sakin kalmaları ve NATO bünyesinde Kosova Barış Gücü ile Avrupa Birliği Hukukun Üstünlüğü Misyonu güçlerine saygılı olma çağrısında bulunan Vučić, Sırplardan provokasyonlara gelmemelerini istedi. Kosova'daki Sırp nüfusunu zor bir gecenin beklediğini söyleyen Vučić, hem EULEX'ten hem de KFOR'dan protestoculara karşı şiddetli eylemlerde bulunmayacaklarının garantisini aldık. Umarım öyle de olacak. Tüm taraflarla konuşmaya devam ediyoruz. Barış ve istikrarı korumak için elimizden geleni yapacağız dedi. Ulusal Güvenlik Konseyi toplantısında vatan toprağının savunulması için gereken tüm önlemlerin kabul edildiğini kaydeden Vučić, tüm asker ve polislerimize kendileriyle gurur duyduklarını söylemek istiyorum. Onlara herhangi bir emir vermeden önce barışı korumayı milyon kez deneyeceğimizi söylemek isterim dedi. KFOR ve EULEX'e yönelik herhangi bir saldırı olmaması gerektiğinin altını çizen Vučić, zira Arnavutlar tüm hikayeyi bunun üzerine kurmak istiyor. Çünkü dünyaya gösterecekleri başka bir şey yok ifadelerini kullandı. Vučić, dün gözaltına alınan masum Sırp polisinin de bir an önce serbest bırakılmasını talep etti. Kosova'nın kuzeyinde Sırplar tarafından yolların kapatılmasının söz konusu polis mensubunun gözaltına alınmasına tepki amacıyla yapıldığını savunan Vučić, söz konusu barikatların Arnavutların hareket etmesine engel olmadığını söyledi. Cumhurbaşkanlığı ve daha önce de başkanlık görevi yaptığı dönemlerin en zor gününü geçirdiğini kaydeden Vučić, muhtemelen en zor gece de bu gece olacak. Kosova'nın kuzeyinde tüm Sırpları provokasyona gelmeye çağırıyorum dedi. Toplantıda yapmaları gerekenin ne olduğunu görüştüklerini söyleyen Vučić, bizim için önemli olan Arnavutları ve Sırpları barışı korumaya ve ortamı sakinleştirmeye devam etmek dedi. Kosova polisinin ülkenin kuzeyinde bulunma hakkı olmadığını vurgulayan Vučić, Kosova polisinin dün ve bugün özel birliklerle baskınlar yaptığını, ancak bu baskınların uluslararası toplum tarafından görmezden gelindiğini savundu. Kosova Başbakanı Albin Kurti'nin Kosova'daki Sırp meselesini bitirmek istediğini kaydeden Vučić, bu eyleme Kurti ve Priştine makamlarının yanı sıra her şeyi görmezden gelen uluslararası toplumun da iştirak ettiğini sözlerine ekledi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.